Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir menüyle karşınızdayım. Haftanın ilk günü, umarım çok güzel bir hafta olur hepimiz için. Hava güzel, ilkbahar geçti, yaza geldik artık. İnşallah böyle çok güzel günler bizi bekliyordur. Bütün böyle kötülükleri unutup. Ee, bugün size e, elmalı tart yapacağım. Ama pişmeyen yapacağım. Çünkü e, biliyorsunuz piştiği zaman biraz daha vakit kaybediyoruz. Ve ben böyle daha çok vakit kaybetmeyen, bizi böyle hemen kurtaracak tatlılar yapmayı çok seviyorum. E, dilerseniz şöyle malzemelerimizi alalım. Ondan sonra hemen e, tarifimize geçelim. Evet, pişmeyen elmalı tart için neler gerekli? Tart için bir paket petibör bisküvi, iki yüz elli gram tereyağı, iki yemek kaşığı süt. E, iç harcı için de üç adet rendelenmiş elma, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı tarçın ve ceviz. İlk önce, e, bir karıştırma kabına, e, petibör bisküvilerimizi ufak ufak, e, isterseniz bir blenderdan geçirebilirsiniz veya ufak ufak rendeleyebilirsiniz. E, daha sonra içine tereyağı ve sütü karıştırıyorum. Güzelce onları karıştırdıktan sonra tartımın alt tabanını oluşturacağım. Daha sonra, e, bir tavada, e, rendelenmiş, rendelemiş olduğum elmalarımı, e, tarçınımı, toz şekerimi, sütümü ve, e, biraz da ceviz koyacağım. Onu da karıştırdıktan sonra o da benim, e, iç harcım olacak. Daha sonra herhangi bir tart kabına veya dilerseniz bir borcam da olabilir. E, güzelce önceden işte petibörlerimi dizeceğim. Üzerine de tartımı koyacağım. E, siz böyle bir, bir saat dinlendirebilirsiniz buzdolabında. E, daha sonra da afiyetle yi-, yiyeceğiniz çok kolay bir tatlı olacak efendim. E, dilerseniz şöyle hemen bir geçelim. Ondan sonra ben zaten adım adım sizlere anlatacağım. <clears throat> Bir tane karıştırma kabım var. Şöyle. <clears throat> Hemen bir saniye bulacağım şimdi el blenderımı. Yo, buldum. Sıkıntı değil. Abla ben bulamayayım diye şey yapmış. Bulmaca şeyi yapmış. Şimdi petibör bisküvilerimi dilerseniz siz hani daha fazla da kullanabilirsiniz. Ben her zaman, eee, tariflerimi biliyorsunuz biraz, eee, böyle az yapmaya çalışıyorum. Ama siz dilerseniz daha fazla yapmak isterseniz de daha fazla yapabilirsiniz. Petibör bisküvi inanılmaz kurtarıcı bir malzeme. Eee, herhangi bir, e, taban elde etmek isterseniz veya, e, işte tart tabanı olabilir veya bisküvi tabanı olabilir. Herhangi bir tabanı e, onu da kullanabileceğiniz, e, bebe bisküvisi de kullanabilirsiniz. E, çocuklara çok seveceği bir, e, malzeme o da. <clears throat> <laughs> Biraz daha koyacağım. Havalar ısınmaya başladı. Benim en sevdiğim, e, mevsim sonbahar ya. Sizin ne? Değil mi? Fatma Nur, senin ne en sevdiğin? Kış mı? O zaman yazı seven Olgun abi kesin yazı seviyordur. Yaz değil mi? Sana, yok, kış. Değil mi? <laughs> Ben böyle daha böyle ne bileyim, yaz çok sıcak oluyor ya. Böyle çok bunaltıcı bir sıcak oluyor. Ben onu kaldıramıyorum. Ama şöyle mesela kırk dokuz kilo olsam. <laughs> Mesela böyle elbiseleri giysem. Değil mi Fatma Nur? <chuckles> Şimdi birazını dökeyim. Şu an çünkü çok ş-, şey oldu. Şöyle karıştırma kabıma dökeceğim. Geri kalanını da göndereyim. <clears throat> Böyle şey, hep şey istemişimdir. Böyle inanılmaz böyle hani tiril tiril elbiseler giyip çıkmayı. Bir gün olacak. Dedi ve olmadı. Yaşlanınca falan. <laughs> Hayır, yaşlanınca şey demişim. Olacak ya, bir gün olacak. Ölmeden önce kesinlikle elbiseleri giyeceğim. Şimdi yine geri kalan bisküvilerimi de. Evet, şimdi bisküvilerimi güzel bir şekilde karıştırma kabıma alacağım, petibörlerimi. Ve üzerine geri kalan tereyağımı. Oda sıcaklığında olursa tereyağınız daha iyi olur. Çünkü o zaman, e, karıştırmanız daha kolay olacaktır. Şimdi güzelce şunları şöyle bir ufaltayım tereyağlarımı. Biraz süt koyacağım. Ee, şunu da şuradan alayım. Dökmeden yaparsanız sizin için daha iyi olur. <laughs> Hani böyle aslında yani dökmedim ben. Benim suçum değil ki. Kesin borcamın suçu. <laughs> Borcam.
Neymiş? Bir daha bunu kullanmıyormuşuz <laughs> bunu yaparken. Şimdi biraz süt koyacağım. Süt biraz daha yumuşatıyor. O yüzden hani dilerseniz bu arada bunu hani bir, eee, el blender'ı da yapabilirsiniz ama hiç gerek yok bence. Çünkü hani elinizle böyle bir taban oluşturmaya çalışıyoruz şu an. Eee, tart tabanı da biliyorsunuz biraz böyle crumble'la oluşan bir şey olduğu için. O yüzden şu anda yapabileceğiniz en iyi şey bu. Ama tabii ki, eee, taşırmadan <laughs> yapmanızı öneriyorum. Evet, şimdi bu güzelce şöyle bir dursun. Ben ellerimi bir yıkayayım. <clears throat> Şimdi tart tabanım güzelce oluştu. Ee, ben bir tavada çok az tereyağıyla biraz, e, elmalarımı kavuracağım. Onu da şöyle kenara alayım. Şurayı da şöyle bir toparlayayım. Evet. Çok az tereyağı koyuyorum. Geri kalan tereyağımı kullanmasam da olur. Şimdi açayım. Elmalarımı güzel bir şekilde rendeleyeceğim. Hatta şunu içine rendeleyeyim. Daha sonra elmalarımı tereyağında biraz kavuracağım. Görüyorsunuz değil mi çocuk arkadaşlar? Tamam. Dilerseniz bunu, e, portakalla da yapabilirsiniz. E, çok kolay bir şekilde ol-, olur yani. Portakalla da güzel olabilir. Portakal marmelatı da yapabilirsiniz hatta. Veya, e, farklı bir sebze de olabilir ama ben en çok elmayı yakıştırdığım için o yüzden elma ile yapmayı tercih ettim. Niye her yerime fışkırıyor bugün benim bir şeyler ya?
Ee, <clears throat> elma olarak golden elmaları kullanabilirsiniz. Daha böyle sarımtırak elmalar oluyor. Onlar daha, e, şekerimsi bir tat veriyor. O yüzden tart olarak, e, eğer kullanacaksanız elma olarak golden'ları kullanmanızı öneririm. E, yeşil veya herhangi bir başka elma biraz böyle acımsı bir t-, e, tat veriyor. Evet, elmalarımı güzel bir şekilde şöyle alayım. Tereyağım eridikten sonra elmalarımı göndereceğim. Daha sonra tarçınımı, daha sonra şekerimi güzelce onları karıştırdıktan sonra da tartımın üstüne göndereceğim. Dilerseniz, e, tartın üzerine böyle biraz kremamsı bir karışım da yapabilirsiniz. E, ben bugün biraz daha hani, e, <laughs> yere döktüm. Ben bugün biraz daha böyle, e, kalori bakımından az kalorili olsun diye, e, çok böyle kremamsı bir, e, karışım yapmayacağım. <clears throat> Şimdi tarçınım var, cevizim var, şekerim var. Onu güzelce bir karıştıracağım. Daha sonra tabanımın, e, üzerine onu koyacağım. Şuradan elmamı göndereyim. Şekerimi gönderiyorum. Dilerseniz bu karışımın içine de biraz süt koyabilirsiniz ama, e, tamamen size kalmış bir şey. Ya da biraz su da koyabilirsiniz. Şimdi güzelce şöyle şekerimi bir eriteceğim. Biraz tarçın göndereyim. Biraz daha ufaltacağım cevizlerimi.
Şekerim güzelce erisin. Zaten biraz elmanın verdiği suyla biraz eriyecektir. Ee, daha sonra tartımın üzerine koyacağım. Dilerseniz bu karışıma dediğim gibi biraz daha süt koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu güzel bir şekilde erisin. Ben şimdi tartımın tabanını oluşturayım. Evet, şimdi... Efendim canım? Efendim? Ha, tamam. Gördüğünüz gibi tartımın... Ben bugün bayağı bir şeyim ya, sakarım yani. Her şeyi döktüm. Normal hiç sakar değilim biliyorsunuz. <laughs> Hiç. Gayet her şeyi düzgün bir şekilde yapan. Evet, şimdi tartımı güzelce şöyle bir yayıyorum. Dilerseniz bu şekilde, e, fırına da gönderebilirsiniz. Hani böyle biraz daha böyle hani kızarımsı, e, bir tat elde etmek istiyorsanız bu şekilde de gönderebilirsiniz. Ama ben şu anda, e, direkt buzdolabına göndereceğim için o yüzden çok fazla hani fırında pişirme, e, yapmayacağım. Şöyle bastırdıktan sonra gördüğünüz gibi tabanım hazır. Bu şekilde dilerseniz fırına da gönderebilirsiniz. Hemen şöyle etrafı toparlayayım. Sonra elmamı koyacağım. Daha sonra buzdolabına göndereceğim. <clears throat> Efendim? Ee, dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, elmayı üzerine koyduktan sonra biraz fırına gönderebilirsiniz. Fırında biraz pişebilir. Ee, piştikten sonra da krema, e, karışımı yapabilirsiniz üzerine herhangi bir kremayla. Ee, daha sonra onu, e, tekrardan buzdolabına gönderebilirsiniz ve buzdolabına gönderdikten sonra da servis edebilirsiniz. Ee, öyle de çok, e, pratik bir tatlı oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şurayı bir temizleyeyim. Bugün çünkü bayağı bir her yere her şeyi döktüm. Çok temizim <laughs> var. Annem olsa gurur duyardı.
Teşekkür ederim canım benim. Şimdi tarçınımı ve cevizimi alayım. Elmamın içindeki şekerim muhtemelen pişmiştir. O yüzden onu da artık alabilirim. Şöyle tartımın tabanını alayım. Bunu da üzerine dökeyim. Şunu da şöyle yayayım. Evet, ay çok güzel koktu. Dediğim gibi bunun üzerine bir kremalı böyle kar-, e, karışım yaparsanız çok daha lezzetli olabilir ama ben biliyorsunuz olabildiğince az kalori, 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 olabildiğince az kalori benim için daha iyi. Evet, şimdi güzelce şöyle tarçınımı ve cevizimi göndereceğim. Şöyle üzerine cevizi de gönderdikten sonra biraz da tarçın serpebilirsiniz. İsterseniz pudra şekeri de serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bugün biraz tarçın, biraz da Hindistan cevizi göndermeyi düşünüyorum. Çünkü o da çok yakışıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi tatlım hazır. Biraz tarçın, biraz da Hindistan cevizi göndereceğim. Şurada Hindistan cevizim vardı. Ay Gizem bul ya. <laughs> Bir saniye. Vallahi çok güzel olurdu biliyor musun? Neyse bulamadım arkadaşlar. Beni affedin. Ama Hindistan ceviziyle çok güzel olurdu gerçekten. Şimdi şöyle bir etrafı toparlayayım. Malzeme listemi de alayım isterseniz. Sonra hafiften kapatalım. Evet.
Pişmeyen elmalı tart için neler gerekli? Bir paket petibör bisküvi, iki yüz elli gram tereyağı, iki yemek kaşığı süt, iç harcı içinde üç, e, üç adet rendelenmiş elma, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı tarçın, biraz da ceviz. Ee, önceden, e, paket, e, tereyağınızı çıkartın, biraz oda sıcaklığında olması gerekiyor. Petibör bisküvinize tereyağınızı güzel petibör bisküvinizi çektirdikten sonra, ufak ufaldıktan sonra tereyağıyla güzelce onları ovun. Ee, biraz da eğer süt dökerseniz daha kolaylaşır bu. Ee, kullanacağımız taban içinde altına onu güzelce dizdikten sonra elmalı karışım için ilk önce elmalarımızı rendeliyoruz. Tereyağı, süt, e, biraz süt de koyabilirsiniz aynı şekilde onun karışımının içine. Tarçın, toz şeker ve ceviz. Onu güzelce böyle bir karıştırdıktan sonra, e, tabanımın üzerine güzelce onu döküyorum. Dilerseniz bu şekilde dolaba da gönderebilirsiniz. Böyle bir yarım saat dışarıda kalması gerekiyor. Bir saat do- dolapta donduktan sonra inanılmaz bir tat oluyor. Hem çok fazla, e, kalorisi olmayan hem çok fazla böyle sizi rahatsız etmeyecek bir tatlı. Dilerseniz bunun üzerine biraz kremalı bir karışım da yapabilirsiniz. E, o da tamamen size kalmış. Kremalı karışımı yapmadan önce biraz dinlendirmeniz gerekiyor. Çünkü eğer kremalı karışımı yaparsanız şu anda sıcak olduğu için kremanız eriyebilir. E, çok pratik, çok güzel. Çocukların çok sevebileceği bir tatlı. Şimdiden afiyet olsun efendim. <clears throat> Bütün, eee, tariflerimiz, programlarımız, kaçırdığınız herhangi bir bölüm olursa efendim, T G R T E U T V ekranlarında, e, hem bizi, eee, kaçırmadan izleyebilirsiniz, hem de, e, sosyal medya hesaplarımızda mevcut bütün bölümlerimiz. Hem YouTube, hem Instagram, hem Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Facebook'ta aynı şekilde. E, YouTube olarak da e, bütün bölümlerimiz orada yayınlanıyor. Kaçırdığınız bir tarif olursa efendim oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Herhangi bir tarif yapmamı isterseniz veya herhangi bir tarifle ilgili bir, e, sorunuz olursa da bana kendi sosyal medya hesabımdan ulaşabilirsiniz. E, çok güzel bir sevri... Ee, yarın çok güzel bir bölümümüz olacak. Ee, bu hafta zaten biraz böyle dünya mutfağından gideceğim. Ee, işte biraz böyle, e, Meksika olacak, biraz, e, biraz farklı böyle hani, e, Meksika olacak, biraz, e, İtalya, e, mutfağı olacak. Böyle çok güzel farklı böyle mutfaklardan sizlere tarifler vereceğim. E, umarım bizleri takip edersiniz efendim. Çok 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 teşekkür ederiz. Çok güzel bir serüven oluyor. E, elimizden geldiğince yapmaya çalıştığımız pratik tarifleri sizlere, e, ulaştırmak, e, evde çok sizi zorlamayacak. Çünkü şu anki yaşadığımız durumda hem çalışan kadınlar olarak hem, e, anneler olarak hem de herhangi bir, e, beyler de evde yemek yapmaya başladılar artık. Onlara olabildiğince böyle, e, sizlere olabildiğince pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Evinizde olan, e, evinizde olan, e, malzemelerden. <laughs> Şu an beni inanılmaz zorluyorsunuz <laughs> ya. Gerçekten böyle kafayı yiyeceğim.
Eee, gerçekten çok, eee, çok zor bir, eee, serüven oluyor ama aynı zamanda da gerçekten çok eğleniyorum. Ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Eee, bizden bugünlük bu kadar. Eee, yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Bizi, eee, takip etmeyi unutmayın. Eee, destekleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler.